Evet, sobamız burada. Bir tane yanında maşamız da var. Böyle pırıl pırıl içini zaten temizlemişiz. Bantladık girişini. Burada ekstradan bir tane böyle bir termostatımız var. Böylece normalde Sürel'de olmayan bir özellik. Kuzinesinin sıcaklığını görüyorsunuz. Böylece yemek pişirmek çok daha kolay oluyor. Şöyle bir özel, özel montaj. Ondan sonra işte burası da şömine bölümü. Bütün kapaklar böyle şeydir. Yani hava geçirmez ambiyant şeyleri var. Tabanı döküm. Duvarları da komple e, taş. Sonra burada dökme aparatı komple böyle açma kapama var. Ondan sonra altta da küllüğü var. Evet, kocaman bir küllük. Şu alt kısmında altı tozları düştü. Bütün kapakları, şeyleri, kolları, contaları gayet yerinde çalışır durumda. Normalde bu sobayı e, uyuyan soba diye satıyorlar. Hakikaten buradan istediğiniz gibi şeyini ayarlıyorsunuz ama hani bu kenar montajlarında ve mesela şu aparatların e, kenarlarını deliklerden e, bir miktar hava aldığı için aslında tam böyle uyumuyor ama bayağı e, hani harlı ateşle sakin ateş arasında gidip geliyor. Şu metal şeylerden birkaç tane var elimizde, onların hepsini vereceğim. Sağında solunda hiçbirinde problem yok. Artı işte beş tane de biz burada kullanıyorduk. Buradan buraya kadar beş tane de kendi orijinal bu gövde renginde, koyu renkli, kahverengi değil yani, borusu, bir tane de dirsek parçası var. Hepsi beraber.